Balkonda hazırız. Sen Cuma'ya gideceksin, balkonda suratımı görürsen belki biraz moralim bozulur. Çünkü resmen şeytanın ta kendisiyiz be. Taksicilik yapıyoruz. Düt düt. O kayboldu kamerayı çevirince. Biz de böyle bir görüntü gösterelim. Burası hayvanların takıldığı yer. Benim doksanım. Her şey solmuş saman. Burası da öyle. Merdivenin iki yanı. Fakat ilerisi yeşil be. Burası da yeşil. Orada takılmıyorlar. doksanlar. Burada takılıyorlar. Çöl ederler bunlar memleketi. Söyleyeyim size.